Eray 50 Cent mi Eminem mi?
Aleyna Tilki.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Jungle Xayah oynayacağız. Son söz videomuz 100K özel.
Niye?
Geri kalan o Karma, işte Twisted Fate vesaire onları 2v2 modunda oynayacağız herhalde. Onu söylemiştik. Yan kanala gider çok büyük ihtimal, yayında yaparız onu. Haberiniz olsun. Şimdi Darius ölümcül tempo girmiş. Bayağı da yormuş. Biz mavi smite tercih ettik. Oğlum uyuyor mu yine?
Ay.
Kusura bakmayın hocam, içim geçmiş, kusuruma bakmayın.
Evet.
İçim mi geçmiş?
Hı hı.
Gideceğiz mi? Lan lan!
Demekse öyle olsun.
Oğlum bizim ormandalar.
Aha. Slowladım, vurun.
Bu kaldı.
Hiç akıllanmıyor.
Ne olacak şimdi?
Ne olacak?
İşte hiçbir şey olmayacak.
Neresini kessem acaba?
Çok teşekkür ediyoruz. Açacağım vallahi. Trundle Mrundle belki çalıya girer, şaka yapar. Hiç uğraşamam arkadaşlar. Xayah Jungle zaten başımız <laughs> belaya girdi. Gireceğe kadar. Hiç Xayah Jungle'la öyle bir risk alamam. Devam. Golem'e gitmeyeceğim. Şöyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Eray Lissandra aldı. Bol kitle kontrolü var. İyi yani. Arkadaşlar kayıt da atıyorum ormana ama yani çar dönmüyor. Ben ne yapayım? <laughs> Deneyeceğiz yine de. Ne ara bu sözü verdim? İnanın hatırlamıyorum ama çok kişi yazdı Xayah Jungle, Xayah Jungle. Tutacağız biz de. Kanka zorlanıyorum.
Bana ne ama?
Yani bir ya karşı Trundle'ı kesersin.
Trundle inşallah gelmez. Kanka late'de evet ama şu an değil. Ki o buraya gelmeli bu arada. Yani bot scuttle şu an boş olmalı.
Allah'ım bir
Aha scuttle var Eray. Bunu da alacağım. W'mu atmak istemiyorum. Gank atacağım çünkü. Flash'ı var mı Eray onun?
yok. En başta attı ya.
Aha aldım vallahi. Gidiyordu.
Kanka.
Geliyorum. Bana kaç, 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 bana kaç. İyisin. Nereye gittin lan?
Slowladım.
Seni isteyecek.
Ah, W'm geldiğinde öldüm.
Kanka farmda öndeyim. İki scuttle'da aldım. Yoksa Xayah... Hayır, yeni meta falan değil arkadaşlar. Yeni meta falan. Söz verdiğim için oynuyorum. Bir de eğlenin diye. Çünkü içerik üreticiliği, sosyal medya bir eğlence sektörüdür. Eğlenmek için buradayız.
Nasıl?
Yani gidip de bunu alıp da abi çok güçlüymüş hadi bakayım. Hayır, bu çok güçlü değil. Al botta oyna. Sabaha kadar oyna. Ama jungle'da bu bir trolldür.
Bota gidelim mi seninle beraber?
Oldu. Valorant karakterleri gibi.
Vatanımızı geri...
Evet, bir Valorant karakterin seç. Bundan sonra sadece onu oynayacaksın.
Brimstone. Brimstone. Emniyet lastiği.
Aha.
Ne seçiyorum?
Kanka. Aldım, gelemem o kadar, ben oradan geçemiyorum. Helalsiniz oğlum.
Aha, Android.
Kanka geliyorum ben. Çok iyi oğlum lan.
Helal.
Ejder mi?
Ejderi oluru.
Gel.
Aha Fizi de oluru.
Gel gel gel. Ejder bence, senin ulti de yok. Gel bunu alalım. Ya sen git ya, ben alırım.
Benim
Sen bilirsin.
bir tane 152 vurayım şöyle.
Madem öyle istiyorsun, tamam.
Kanka alamıyormuşum. Bot lane.
Aa Fizi geliyorum acaba? Evet geliyorum.
Kanka.
Hayatımda kimseye laf anlatmak gibi bir derdim olmadı.
<laughs> Bir de slowluyor ya.
Oğlum buna vuruyorlar. Devam ediyorlar.
Aa Adro Adro geçemedi.
Dur kanka, botta kill var.
Tarihi sadece kazananlar yazar.
Tamam.
Ejderi tutuyorum. Gel.
Tut kanka. Fizz ne yapıyor?
Kaçtı o kaçtı koş.
Tamam. O canları bana getir ejderi, smite'ım var adam. Gel bana doğru aslanım.
Getiremem. Canım az. Bu da base'e batıyorum. Bir de
Ben de bir base'leyeceğim. Ben de bir... Aa, oğlum. Eray. Eray bu kim?
Sıkıldım. Eskiden İonya çok güzeldi.
Geç oraya. Aslanımsın be.
Bir dinlemeden önce tabii.
Aslanımsın be. <laughs> Kanka 5-0. Her yerdeyiz bak. Gank desen var.
geldi.
İşte yardım etme takıma var. Ejder alma var. Alttan başlayıp üste kadar orman döneceğim. Bir de Icardi'ye gideceğim bir tur. Ondan sonra iş...
Icardi mi?
Ha bak.
Niye gelmedi o Adro? Ha?
Kanka geliyormuş o. İşi varmış.
Evet, tamam, evet, tamam.
Lulu gelirsen oynatacağım. Eyvallah Lulu. Eyvallah.
Gitmeyi bilmediğim
Vallahi çok iyi kanka. <laughs> 6-0 oldu. Ya iyi derken iyi değil.
Ne ara ya?
Güçlü değil arkadaşlar yani. O anlamda demiyorum.
E'si de yok.
Kanka devam.
her adım attığım handa kavga çıkıyor.
Oğlum. Trundle mısın nesin?
<laughs>
Onun da az red'i var bunun. Bu ondan çekiniyor kanka. Evet.
Aa, öyle.
Ondan böyle hani aman tadım kaçmasın takılıyor. O zaman bunun golemler de var. Oo! Darius'u dive'layacağız. Darius pushla lan.
İğne deliğinden.
Tüy yağmuru.
Oy genge bak.
Abicim genke bak kanka canım
Adro adro adro.
Başkaları için karmaşa demekse öyle olsun.
az ama tek yemeyeyim ondan. Ben de bundan korkuyorum. 1K verdik bize.
Güzel.
Ne vuruyor lan senin Q? Eray?
Evet.
Aa. Yok artık, Trundle çok tilt oldu bu oyun. Trundle çok tilt oldu. Kanka aman aman döner bak onun Q'su 3 saniye falandır. Sen faker mısın?
Kardeşim ben eskiden midemeyindim.
Rakan burada olsaydı kulaklarını kanatana kadar cilve yapardım.
Diyorsun.
Sonra Adro ile karşılaştım ve support'a döndüm.
Kanka ciddili sorayım, hiç iyi ki tanışmışız dedim mi lan?
Dedim.
Ne zaman dedin? Ne oldu da dedin?
En son ne zaman dedim biliyor musun? Bir kere Z...
Aleyna Tilki kabul.
Hayır, hayır kardeşim.
<laughs>
Bir tane Z gelmişti. Böyle yanağıma şapalak bir vurdu kanka. Dedi ben niye mid oynuyorum dedim. Dedim biri beni taşısın, ben niye taşıyorum takımı dedim.
Taviz değil ama hiç keyif vermiyor.
Ha, senin taşıdığımı kabul ediyorsun yani.
Sonra sonra hayır. O biri sen değilsin kardeşim.
<laughs> Kendin dedin oğlum.
O biri sen değilsin belki. Belki jungle'dan bahsediyorum.
He. Anladım. Kıvır dansöz Eray.
İşte o zaman dedim ki iyi ki tanışmışım yani. Rahatız. Çok mekanik kullanmadan.
E bas adam halletsin.
Aynen mis gibi. Yorulmadan lig kasılıyordu. Mis gibi.
Yani.
Oh.
Kebap diyorsun.
Yani kebap.
En sevdiğim. Daha Vampirlerin gerçek ihtişamını görmediler.
Ben dönerim aga. Bana gel, bana gel istiyorsan. Kanka yardım ettim. Dive bekle geleyim, ben de geleyim dive'layalım.
O korkuyu yesin onlara.
Ama hep bir şey olunca Aphelios ölüyor lan. Fark etti 2-5 <laughs> olmuş. Ne zaman bir girsek dive atalım bir şey yapalım desek Aphelios bir ölüyor.
<laughs>
Çok üzüldüm Aphelios'a. Harbi fena vuruyor. Öldü.
Ben her zaman
Ah, can.
Sen oğlum.
yok.
Ama pratik zekam var ya.
Zafer mi girecektim bile?
Bir böyle bir şey gitti kanka. Böyle bir şey geldi geliyor bana doğru. Şey sandım bir an. Zafer sandım ama meğersem.
Lulu da mı yetişemedi?
Ben tüy kabartmak için doğmuşum.
Evet. Lulu bayağı gerideydi.
Sağ ol.
O kostüm özel bir şey mi? Ulti basarken para vardı. Böyle sesler çıkıyor.
Ses çıkıyor değil mi?
Evet. Bak çok dikkatimi çekti.
Kostümün animasyonu büyük ihtimalle özelliği.
Karmaşa doğanın en doğal hali.
Çok güzelmiş bu arada o detay.
Harbiden.
Merhaba.
Trundle'da blue yok. Demek ki benim üst orman komple duruyor arkadaşlar. Bunun rahatlığıyla beraber. Bu arada izleyiciler şunu merak etmiş olabilir. Abi sen hani hiç iyi ki tanıştın. Tabii abi ya. Eray adam.
Ha, onu mu diyor oraya?
Hayatımda kimseye laf anlatmak gibi bir
Tabii ki yani.
Ne, peki ne zaman dedin kardeşim?
derdim olmadı.
Tanıştığımızda oh dedim, support buldum dedim.
Vay be.
Bassın dedim WE'yi, ben zaten gereken tüm her şeyi yapacağım dedim.
Görüyorsun.
İyi demiş miyim kanka?
Çok iyi demişsin. Allah razı olsun.
Ama kara adam, kral adam. O yüzden ona blue vereceğim. Eray gel blue'unu al.
<chuckles> O mu veriyor bunu, sen mi veriyorsun kardeşim?
Oğlum alsana blue'unu. Kanka ben izin verdim. Yani Riot Games'te demin yazıştım WhatsApp'tan. Dedim Eray Blue'yu alsın.
Yalnız mid jungle çok OP değil mi kanka?
Çok güçlü rol oğlum. Baksana kanka bak, sadece orman dönüyorum.
Bak şimdi jungle çok güçlü bir rol. Mesela mid de çok...
Red de alsın Eray dedim Riot'a hemen az önce ben.
Aha aha kanka.
Körü körüne ecellerine geldiler.
12 level'ım kanka.
Adro adro.
Kim var?
Git, ben seni uçuracağım.
E'ye basamadım.
Kuş değil misin? Uç.
Konuştuğum insanları deşesim geliyor. Ben de deşiyorum.
<chuckles> O nasıl öldü ya?
Vayne nerede?
Sürprizi yapan ben.
Burada bir yerde. Dalacağım adro.
Ulan bize de yetse. Helal. Oh.
Eskiden İonya çok güzeldi. İnsanlar o korkunç yabani gelmeden önce tabii.
Kanka. Mid jungle.
Çok güçlü yani jungle.
FF atmasınlar ama. Ben daha oynamak istiyorum. 3K param var.
Gel. Rakip hiç de öyle demiyor ama.
Lan niye? Ya. Oğlum Heimzare'yi nasıl yeneceğiz kanka ya?
Göreceğiz. Birazcık kanser olacağız.
Al. Gelene bak.
Flash atacağım.
Kime?
Anlıyorum.
Kimseye.
Kanka cana vur.
Bu kesikler sadece başlangıç.
Vur adro.
Can çıkacak bak. Ortaya gelirsen sana aldıralım.
Ama hiç şeyim yok.
Açtığım yaralar kolay kapanmaz.
Aha vurabilirsem vur hemen. Tamam güzel.
Tamam.
Tamam sana kalkanlarla.
Of, helal kanka.
<chuckles>
Helal kanka.
Vallahi bir şekilde oynadık.
Arkadaşlar Xayah'ın Part X'ini bu şekilde yapalım dedik. Çünkü Part 1'de gerçekten çok iyi oynadığımız için oyun açıldı. Yani Xayah Jungle sözümüzü aslında tutmuş olduk. Tertemiz bir maçtı. Part 2'de de Xayah'ı böyle yap hani zaten sözümüzü tuttuk, siz de iyice Xayah'a doyun diye bir arena modunda oynayalım dedik. Vursana oğlum şunları.
Neresini kessem acaba?
Kanka. Saldırı hızına bağlı olarak artacak şekilde saldırı gücü.
Şey var. Güzel aslında saldırı hızı build'iyle güzel gidebilir.
Evet, aldım bile.
Kim var? Zed, Elise. Biz bunları yok ederiz.
Şimdi Zed'eliz aynen. Bunları Zed'e flash atabilirsin. Flash'ın olacak büyük ihtimal budur.
Yok.
Alttaki canları alalım istiyorsan.
Bunu kesti. Ne kadar da narinsin.
Burada var mı? Ha yok. Dur bekle.
Nereye ince?
Tarihi sadece kazananlar yazar.
E
Yazma sırası bizde.
Alt can çıktı, ona gidiyorum Eray.
Tamam sen git, ben bunu keserim.
Tamam. Hemen yetiştim. Seni de kurtardım.
Çok iyi. <chuckles>
<laughs> Güzel. Bunlar ne yapıyor? Oo, bunları var ya Eğim Zayra tokat manyağı yapar kanka. Evet.
Onlar çok problem. Ama bizim altımız ya, benim en azından ultim var ya hani o şekilde temizleyerek gideriz. Bir çözüm buluruz onlarla late'de de.
Bulmalıyız. Bu arada atak speed alacağım tabii ki. Şey versin diye.
Ben de Merkür aldım.
Rünüm çalışsın. Şimdi Darimorde.
Bunlara
Bunlara ne yapacağız? Ultileri var. Beni götürecek biri.
Ben
Kanka savaşalım ya bunlarla. Gidelim dümdüz vuralım hepsini yaptığımız gibi. Ne diyorsun?
öyle yapacağız ki.
Sabotaj için gerekir.
Hadi gel. Darius mu Morde mi?
Önümüze ilk kim gelirse. Gidiyor mu ultim?
Ultin yok şu an bende.
Bir zamanlar büyü her yerdeydi. Vastayaların deyişiyle onlarca sağ.
Kanka nasıl?
Kestim. Can vereceğim sana, sıkıntı yok.
Standartta ama 5 kanama. Ultisi de yok. Cana gidiyor.
Eyvah işte 5 kanama.
Çakal seni 5 kanama yapmış. Çıkışta beni beklemiş. Smacı basmaya. Sana ulti atmamış. Aklın sonu alayım mı lan?
Al.
Değil mi?
Olur.
Bunlar gelecek zaten. Rakip belli.
Ya da şey de alabilirdin. Karayel. O da büyü direnci veriyor bak.
Ha, olur, o bir de saldırı da veriyor.
Allah çabuk al.
Aldım da sıvışmaymış oğlum, bu büyü direnci değil.
Saldır. Olsun. Sıvışma daha iyi.
Eray yatırdı bize.
Söylüyorlar.
Sıvışma. <chuckles>
Nesi kötü?
Uzaktan vur.
Taretlerini keselim.
Dans et biraz ölürsün.
Kanka bir çıkalım mı? Yavaş alın.
Ultisini attı.
Helal. Biz bunları çok rahat yeniyoruz şu anlık.
Güzel. Evet. Çünkü menzilimiz var ya.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Taretini şey yapmadan direkt yok edebiliyoruz.
Bir de önce onları kırıyorum ben aynen. Taretleri, çiçekleri, böcekleri kırıyorum.
Hasar verdiğin rakibin zırh büyü direncini eksiltirsin.
Şey var bak.
Saldırın ilaveten bir hedefe daha atış gönderir.
Thresh lambası iyi mi lan?
Kanka al bence.
12 saniyede
Al harbi, sen onu al. Ben bunu alacağım. Bir kişiye daha vursun saldırılarım.
nasıl çalışıyor bu? Otomatik mi atıyor?
Oto atıyor aynen.
Karmaşa
Kanka bu çok önemli bir tur bizim için.
Ya da bu acil. Ya yine benim ultim çöpe gitti ya.
Yok. Yani ulti bile basmadım kanka. Bunlar şimdilik bizi zorlayacak. Bu bir gerçek. Ama bunu da diğerleri yeniyor bunlara.
Okey.
Oradan avantajlıyız, anladın mı? Veya Darius ebedi gidiyor bak. Birden Darius'la senin flash'ınla fokuslayabiliriz aslında. Ben Navori'mi bitireyim diyorum. Tamam mı? Veya dur önce Kraken alacağım ben. Saldırı hızı pasifi de var ya. Şimdi Navori'ye gideriz. Z fokuslayalım. Z'de Zhonya yok. Elise Zhonya basar. 4 can kaybı, bu çok önemli bir vs. 2 tane birinci oynuyor, öyle diyeyim sana.
Sağ ol.
Yukarıdakini alalım.
Varlığımız başkaları için karmaşa demekse
Bana niye kalkan geliyor lan? Ha şeyden bak. Kendi fenerime basmaya çalışıyorum.
Emin olmak için iki defa olacak.
Yine kaçtı galiba. Bak hayat kurtardı işte.
Ye ye.
Bulutlu havaları çok seviyorum.
Bende range var ki.
Evet. Tamam ben içe al. Adam iç çekti.
Bize gelmek zorunda.
Neydi bu Zhonya?
Bütün kadınların gözü ama onunla baş edemezler.
Gelecek yani, başka yolu yok bunun. Helal kanka.
Güzel.
Ellerine sağlık. Ulti bir tane, W bir tane veriyorum.
Güzel.
Kim var?
Bunu alayım.
Dangos tayfa geliyor. Buna Navori'yi aldım ben ya kanka.
Doğan'ı.
QSS'i bekletiyorum, sonraki tur alırım.
Yani
Para gelecek ya. Geliyor değil mi lan sonraki tur para?
burada kaç param var şu an?
Şu an 1800.
Tamam. Bak bir sonraki tur değil de ondan sonraki tur mu para gelecek? Bir yerde para gelecek. Yani bu bir sonraki değil ondan sonraki turda para gelecek. Ayakkabını satıp iki eşya birden alabilirsin.
Öyle yapacağım. Öyle yapacağım.
Pardon ya da başlangıç eşyasını pardon.
Bunları yeneriz. Kanka kimde Zhonya yok?
İsyan kanımı kaynatıyor.
İkisinde de var. Dur. Dur önce şunları kırıyorduk.
Kır. Ha, kır.
Her adım attığım handa kavga çıkıyor.
Çok iyi.
Canlar bir. Kanka can yemek istiyorum. Heyimi kesip.
Ben tüy kabartmak için doğmuşum.
Bu bayıldı. Gel kanka bana. Temiz iş.
O da öyle.
Ellerine sağlık ördek. Ellerine sağlık oğlum.
Güzel. Cidden güzeller ya.
Aha. Kanka burada reload atacağım. Ben beklettim bilerek. Ultimin cooldown'ı 2 ultili Xayah.
İyileştirme ve kalkan bana zırh ve büyü direnci sağlayacakmış.
Kanka 2 ultili Xayah ne diyorsun?
O çok iyi.
Alıyorum bunu ben.
Güzel güzel.
Vallahi bu güzel. Bunu alayım.
Aha Adro bana da geldi. Ulti bekleme süresi.
Al al sen de onu al.
İki tane ulti atacağım.
Kanka ama QSS'im yok. QSS'im yok. Para yetmedi. Vermedi parayı.
İyi bu tur vermiyor ya.
Kanka Darius'u tekleriz bak.
İki ultimiz var. Bak korkmayalım.
Tamam. Darius'u tekleriz. Morde'yi görmeyelim. Tamam. Morde'den uzak oynayalım kanka.
İnsanları deşesim geliyor. Ben de deşiyorum.
E flash atacağım. Hazır mısın?
Tüy yağmuru. İyi
<laughs> Bir ulti daha attım. <laughs> Vur.
Ölümüne vuruyorum valla. Alırsın bence. Yavaş oynarsan alırsın cidden. Canlara git istiyorsan bak. Şurada bir can var.
Öyle.
Çok iyi oğlum. Ben senin tarihini biliyorum. Ben senin tarihini biliyorum. Ultisi yoktur onun da.
Ama işte çok vuruyor ya. Bu ne oğlum?
Varmış ultisi zaten.
<laughs> 1.14.
Tamam. Bunları oğlum QSS gelince çözeceğiz. Bunların çözümü var. Can barımız da iyi. Can barımız iyi. Ya geldi QSS bak. Çok güzel.
İtemi sattım, bir 3K daha eşya alamıyorum.
Aynen. Şimdi muhafızı sattım ben de. Kanka benim Dominik alayım mı?
Zek Zeke de aldım. Ulti ile beraber.
Ben Dominik alıyorum abi.
Al.
Darius'ları keseriz.
Kim elendi?
Şeyler gitti.
Ha,
Eğimler patladı.
iyi bari. Ha.
Dariler patladı. Aha, hadi lan Elis. Hadi oğlum Elisler kazanın şunu. Hadi aslanlarım.
Ben vururum.
Ha, biri gitti arka odaya. Mordeler yer bunları kanka. Yemiyor. Eray yemiyor.
Aha.
Oo, yediler. Mordeler yedi bunları. QSS'im var. Hiç sıkıntı yok.
Evet. İki tane ultimiz de var.
QSS'ten çıkınca Eray şey yapıyoruz.
Aha.
Darius'u kesiyoruz.
Dur lan.
Ama dur elenebilirler. Elenebilirler. Elisler yenerse eleniyorlar. Canı almalı.
Hadi lan Elif.
Elis cana vurmalı.
Ultisi varsa Darius'un. Set bir şey yap.
Öyle değil. <chuckles>
Abi bayağı zor olacak bu oyun. Herkes elenme potasında şu an. Kanka ne alayım?
Şu an ayakkabıyı satıyorum.
Kalkan yayı alacağım. Randuin kanka kritiği azaltın. Nektar da aldım. Güç nektarı. Ultiye de bir tur daha. <sighs> Eray.
Yok lan.
Ölüm kalım rounduna çıkıyoruz kanka.
Ha varmış tamam.
Ölüm kalım rounduna çıkıyoruz Eray. Hazır mısın?
Her şeyi bastım.
Onlar bay bu arada. Elisler bay şu an. Biz atacağız.
Evet.
Yiyeceğim.
Hadi bak.
Kafa atıp ulti yiyip QSS basacağım. Sonra Darius'u keseceğiz seninle beraber.
Ha ulti basacağım.
Tamam ben yiyeceğim ultiye.
Direkt bas. Ha.
Attı ya ultisini, dojlamıştım ne güzel.
Kanka dojlam öyle dojlanmıyor ya. Abi el havadayken. Tüh be üzücü.
Böyle mi gidecektik kanka? Anla ki be arkadaşlar. Anla ki be.
Vallahi öyle. Yok.
Yapacak bir şey yok. Ama bu bir vadi bir arena sardıysa biz bunun devamını yaparız bu arada. Yorumlarda belirtin. Takipte kalın. Hoşça kalın.